Why do I stare at you like this? If I should leave, would you be missed? Would there be nothing left for me? Looking I knew nothing to see. No need to be concerned. Don't you know by now? The flame will always burn. What I feel for you.
Sayın seyirciler, bu programın konusu olarak çeltiği seçtik. Bildiğiniz gibi çeltiğin İpsala ekonomisinde ve sosyal yaşamında önemli bir yeri vardır. Programa iki üreticimiz konuşmacı olarak katılıyor. Programa çeltik fabrikatörlerinin de katılmasını istedik. Ancak bazılarını bulamadık. Bazıları bu gece İpsala'da olamayacaklarını belirttiler. Bazıları da bu konuda konuşmak istemediklerini söylediler. Biz kendilerine gene de teşekkür ediyoruz. Sayın seyirciler, sizlere programa katılan sayın konuşmacılarımızı tanıtmak istiyorum. Sayın Süleyman Gürkan ve Sayın Mustafa Soydan. Efendim hoş geldiniz. Müsaade ederseniz size abi demek istiyorum. Çünkü ben başka türlü söyleyemiyorum. Günlük yaşamda böyle burada beyefendi, efendim falan biraz <laughs> tuhaf geliyor bana. Abi demek istiyorum müsaade ederseniz. Süleyman abi, senden başlamak istiyorum. Tabiri caizse bu konuda sen ıslanmış, kurumuş bir kişisin. Biz seni öyle tanıyoruz. Uzun yıllardır çeltikle boğuşuyorsun. Şimdi geçen sene İpsala'da 100 bin dekar çeltik ekilmiş. Bu sene beklenen ekim miktarı ise 35-40 bin civarında. Bunda fiyat politikalarının yanı sıra önümüzdeki susuzluk veya bu yıl geçirdiğimiz susuzluk da herhalde önemli bir etken. Sence bu sene ekim ne kadar olur?
Bence belki 40 bin dekar bile olmaz.
Onun altına mı düşer diyorsun?
Düşer kanım.
En önemli nedenler nelerdir? Bu azalmaya etki eden nedenler.
Birinci su.
Su.
İkinci girdi fiyatları çok yüksek.
Maliyet fiyatları çok yükseldi. Peki Süleyman abi, kurak bir yıl geçiriyoruz. Suyun çaresi olabilir mi bu noktadan sonra? Neler yapılmalı? Ne gibi tedbirler alınmalı?
Şimdi efendim, Biz çeltikçiler olarak, fikir olarak söylüyoruz. Meriç Nehri bugün akar bir su. Su denize bağlı.
Evet.
Ne kadar Meriç'ten gelirse gelsin, dökülüşü deniz. Fikir olarak şöyle bir Deşaz'a, hani biz insanlar, İpsala olarak bazı arkadaşlar, dedik ki, Devlet Su İşleri, Çeltik Komisyonu, tabi araya büyükler girerek, belediye reisi beraber olarak Deşaz'da bir baraj oluşturabilsek,
Evet. Deşarjın üzerinde mi?
Deşaz'ın üzerinde.
Evet.
Mesela şöyle, her beton köprünün her ayağına ikişer metrelik birer tane tahta kapak, toprağı yememek doldurmamak şartıyla.
Hı. Hı. Evet. Yani önce deşarjda bir setleme. Deşarjın akıntısını biraz önleyelim diyorsun.
Setleme, biraz önleme, yani şuradaki birikim şöyle bir baraj gölü oluşturma.
Önleyelim diyorsun.
Çünkü akan su galaya, galadan denize.
Tabii, tabii. Bir dakika Mustafa abi, bu şeye katılır mısınız?
Tabii tabii doğrudur.
Mümkün böyle bir şey.
Bir stoklamadır.
Bir stoklama.
Doğrudur.
Pekala ilgililer karşı bir durum var mı?
Şimdi ilgililer diğer, biz daha bunu fikir olarak açmadık ve müracaatımızı yapmak üzereyiz.
Yani dolması. Açmadınız kimseye.
Böyle bir şey istiyoruz. Böyle bir şey yaparsak ne toprağa yeriz, ne suda zarar yaparız.
Evet. Evet.
Hakikaten ne alçak araziye de zarar yapar. Bir zarar da yapmayız.
Evet. Tabii bir taşkınlık söz konusu olmamalı, değil mi?
Taşkınlık şöyle, Deşaz'ın yatağı eğer ki 4 metre ise, bugünkü görüşümüz göre 4 metre var.
Hı.
Biz bunu 1,80, 2 metreyle tutup zaten tahta kapaklarla her an alabilirsin bir kapak.
Evet. Evet. Gerektiğinde suyu seviye ayarlayabiliriz diyor.
Ama bunun üzerine 6-7 tane her köprüye koysak bir şöyle ufak bir orta baraj yapmış oluruz ki bu Meriç'ten attığımız su galaya, galadan denize yedirmeden.
Her köprüye basamak basamak. Evet, anlıyorum. Evet. Evet. Meriç'in bölünmesi gündemde mi Süleyman abi? Onun hakkında ne söylersiniz?
Evet, gündemde.
Nasıl olacak? Yunanistan'da böyle bir protokol var mı aramızda Meriç'in?
Yok, şöyle bir şey.
Ama bölünüyor. Geçtiğimiz yıllarda biliyoruz Meriç şey yapılıyor.
Şimdi efendim, bizim bu toprağımız bölünen yer Kendi toprağımız karşıda.
Kendi toprağımızda kalan bölge.
Kendi. Eski Meriç'ti yatağının çevresiyle yeni Meriç kendinden akan yer, karşıda bizim 300 dönüm toprağımız var.
Eski Meriç yatağı.
O arada bölüyoruz.
Evet.
Biz beriden çektik muhasebe.
Bize faydası oluyor bu bölmenin, değil mi?
Tabii çok, çok.
Peki bugünlerde yine bölmek istiyor musunuz? Yani acaba bu noktadan sonra dedim sorumu sorarken gecikmiş olunabilir mi?
Evet.
Vakti midir?
Yok, yok. Bugün gecikmiş değiliz.
Meriç'i bölmek için akıyor.
Bugün Meriç'te daha su akıyor.
Erken mi yani Meriç'i bölmek?
Bugün erken.
Şimdi biraz önce biliyorsunuz Altınyazı Barajı'nın durumunu hep beraber izledik. Su oldukça az ve ilgililer bana şöyle dediler. Bu sene ancak o bölgedeki pancar üreticilerine su verebiliriz. Bizden çeltikçiler su alamaz. Yani yetmez yani. Yetmez ki neyi verelim gibilerde konuştular. Bu barajlar herhalde bu sene devreden çıkıyor çeltikçiler için. Bir umut kaynağı olmaktan çıkıyor. Öyleyse tek umut Meriç kalıyor. Meriç'te de su seviyesi şu günlerde oldukça düşük. Ama dediğiniz önlemleri bir, deşarjı bölmek, perdelemek her köprü ayağında. İki, Meriç'e bir sedde yapmak, Meriç Nehri'nin önüne bir köstek diyelim hatta ona, bir köstek atmakla siz yeterli suyu çeltikçiler alabilir diyorsunuz. Öyle mi?
%50'miz alabilir diyorsun.
%50'niz.
Yani şöyle bir şey, deşarjın yanları veya bölünmenin üstü
Evet. Buna bağlı olarak da tabii ekim alanı daralacak. Onu diyorsunuz.
daralıyor ve
35 bin, 30-35 bin diyorsunuz sizin cesaret edemiyor.
cesaret meselesi oluyor, sermaye meselesi oluyor. Yani
Girdiler. O girdilere geleceğiz. Şimdi Mustafa abi sana dönmek istiyorum. Bildiğimiz kadarıyla sen hesabı kitabı iyi bilen bir insansındır.
Teşekkür ederim.
Şimdi geçen seneki çeltik maliyeti dekar başına ne oldu?
Normalde 400-450 bin lira civarında oldu bir dekarın maliyeti.
450 bin civarında.
Evet, bu aile ziraatı olan yerlerde daha düşük oluyor. Ama her şeyi parayla yaptıran, başkasına yaptıran kişilerde 400-450 bin lira civarında maliyet.
450 bin lira civarında. Mevcut fiyatlarla maliyetler karşılandı mı?
Karşılanmaz.
Zarar mı etti?
Zarardır. Üretici zarardır.
Yani üretici zarar etti diyorsunuz şu durumda.
Zarardır.
Pekala bu sene kaça mal edebiliriz? Hatta örnekler verelim, acık seyircilerimiz şey yapsın.
Tabii.
Nereden çıkıyor demesinler bu rakam.
Tabii.
Örnek verelim.
Şimdi efendim bugün arazi kirasından başlayalım. Arazi kirası bugün 250 bin lira civarında normaldedir. Bir dekar yerin kirasıdır. Bunun tohumu 25 kilodur. 25 kilo tohum bugün elenmiş bir tohum. 1300-1400 lira civarında 25 kilo tohum. Efendim ne yapar?
25, 30 bin, 30 bin lira falan.
3250 falan yapıyor. 30, 37.500 yapıyor galiba.
Evet, 35 bin lira olur.
Evet. 35 bin lira.
Bunun yanında ilaç.
Alt alta yazar mısınız?
Tabii.
Toplayalım onu.
İlaç 600 gram, 700 gram civarında ordrom ilacı atılır. Ki bunda kilosu 5 kilo, 120 bin lira falan kaça gelir?
25 bin lira.
25 bin lira da bu ilaçtır.
Evet.
Gübre gelince 100 kilo civarında gübre atılır pirince. Biraz aşağı olur, biraz yukarı olur.
Evet.
Bugün <clears throat> onu da nereden baksak atmasıyla beraber 40 bin lira mal olur. Saçıcı kişi, taşıyıcı kişilerle. Efendim, bir bakıcı 200 dekar yer bakabilir usta. 10 milyon liradır. Dekarına 50 bin lira yamak usta dediğimiz işçi maliyetidir.
Maliyet var. Evet.
Tir kanal gibi işçilikleri vardır. Bu tir kanal işçilikleri bugün ortalama ekim işçiliği, tir, kanal 30 bin lira civarında da bunun maliyeti vardır. İşin su yönüne gelelim. Motor pompla eğer geçmiş yılda 50 bin lira dolayında bir motor pomp ile sulamış ise 50 bin lira dolayında masraf oldu. Mazot 600 liradan başladı, 800 lirada bitti. Bugün mazot 1200 liradır. Yani 600-800 arası bugün için tahminim %100
%100.
Evet.
hiç aktarmasız 90-100 bin liraya mal eder dekarına su parası.
Dekarı. Evet.
İşin diğer ufak tefek bir pirinçlikte aşçı vardır, makinist vardır, motorların tamiri, bakımı. Bunlar da ortalama artık
Çok cüzi bir miktar koyalım çünkü küçük çiftçi onları kendisi yaptığını varsayalım hadi küçük çiftçi için.
tabii kendisi yapar. Dekarına 20 bin lira civarında da bu tabii ufak tefek masrafları vardı yani böyle <clears throat> şey girmeyen.
Ya az bir şey koyalım hadi. Evet. Evet.
Hasat kalır. Geçtiğimiz yıl 70 bin liraya ben mal ettim.
Dekar.
Dekarına. Biçmesi, taşıması, dövmesi.
Biçme, taşıma, dövme dahil.
Tabii dövme.
Nakliye.
İçinde hepsi içinde 70 bin liraya mal ettim.
İçinde.
Bu yıl öyle tahmin ediyorum bu 110-120 bin lirayı bulur.
Evet. Bu kadar mı?
Tahminim bu kadar.
Başka ekleyeceğim bir şey var mı Süleyman abi?
Ufak tefek.
Amortismanlar olur.
Amortisman yani malzeme yıpranması mı?
Malzemelerin yıpranması, kırılması, dökülmesi.
Ha, kırılması, dökülmesi. Tabi bu arada malzeme yıpranacaktır. Tamir edeceksiniz. Motor bozulacak, su çekerken onun masrafları, yağısı,
Mecburuz, mecburuz. Malzeme, yani sanayi eline alamıyorsun ateş.
evet.
Sanayi malı ateş.
Parçalar çok pahalı değil mi?
Evet. Parçalar çok pahalı.
Tutun bir bilyasından 100 gram çıksa en kötüsü 50 bin liradan başlıyor.
Evet. 50 bin lira.
70 bin, 100 bin, 200 bin bilya çeşitlerine göre.
Evet.
Yani bir malzemeyi tamire götürsen, yeni de alsan kullanımı, girdi fiyatları çok yüksek.
Biraz önce dediğiniz gibi girdi fiyatları çok arttı. Bu da çeltik ekiminden vatandaşı kaçırtıyor galiba. Yalnız bu sonucu bekliyorum. Mustafa abi ne rakam verecek bize? Ondan sonra başka bir soru geldi aklıma.
Bu hesapta <clears throat> 700-750 bin lira arasında bu yıl mal olur tahmin ediyoruz ki artık girdilerin bazı şeyler bugüne kestirmek mümkün değil.
Evet, evet.
Petrol, mazot bugün 1200 lira. Bu 1500 lira olursa bu değişebilir.
Evet. 700 bin lira, 750 bin lira. Siz ne tahmin ediyorsunuz?
700-750 bin lira arasında
Doğru mudur bu rakam?
Zaten kafamda gezdirdim mi ben?
normalde şey,
Onu mu düşünüyordunuz siz?
Pek kalemle hesap yapmam ama.
<laughs> Evet. Şimdi Mustafa abi, pekala bizim ovamızda 5 çuval falan alıyoruz ortalama.
bazı şeyleri tahminen söylüyoruz. 5 çuval iyi bir mahsuldür. 5'ten yukarısı süperdir.
O <laughs> fazladır bizim ovamız.
Tabii.
Gerçi Meriç taraflarında çok güzel ürünler aldıklarını duyuyoruz. 10 çuvala kadar çıkıyor. 9-10 çuval alıyorlarmış Tevfikiye, Meriç o kooperatif birlik arazileri, bilmiyorum.
Şimdi efendim, şöyle bir şey söylemek isterim. Biz insanız. Hani ben Mustafa'dan fazla mal yaptım değilsin diye yalan da söylemiyorum.
<laughs> Yalan, avcılar gibi, avcı yalanı gibi çeltikçiler de birbirlerine yalan atıyorlar.
Yalan.
Evet, evet ama 5 çuval kabul edelim biz. İpsala gerçeği öyle.
Ortalama.
5 çuval.
Normal.
Ne yaparız Mustafa abi? Yani şimdi bu evdeki hesap çarşıya uymaz pek de.
Tabii şimdi pirinç üreticisi bugünden masrafı yapıyor.
Şöyle bir kabataslak girdiler üzerine.
İleride hasattan sonraki masraf bunun sermayesinin etkileyecek bir şeydir.
Hı hı.
Bugün masrafı yapıyor.
Şimdi ben şeye gelmek istiyorum. 5 çuval aldık. Bugünkü baldo fiyatıyla değerlendirsek bunu.
Tabii. Baldo fiyatı bugün 1050-1100 lira arasındadır.
1100 lira diyelim.
1100 lira olduğu zaman 550 bin lira.
550 bin lira yapar.
Tabii 500, 700, 700, tabii öyledir yani bu
Siz 700 bin lira maliyet çıkardınız.
Evet, evet, evet. Göz göre göre gidiyoruz.
sene bugünkü şartlarda bir istikbal yoktur.
Göz göre göre. Bile, bile.
Ben onu şimdi şey yapmak istiyorum. Şimdi yalnız burada bir şey açayım. Evvelki sene fiyatlar da anormaldi değil mi Mustafa abi?
Tabii geçtiğimiz yılda anormaldi yani.
Yani 1750 liraya falan sattınız galiba değil mi?
Satıldı tabii.
1750 liraya. Bu büyük bir rakamdır. Bu da maliyetlerin çok üstünde bir rakamdır.
Biz anormal fiyata da karşıyız, yükselmesine de düşmesine de bunun bir istikrar dahilinde Herkes yaptığı işin karşılığında bir şey kazanmalı.
Ha.
Geçen yıl süper para kazanıp bu sene de süper bir zararla karşılaşmamalı.
Evet, bir
Bizim arzu ettiğimiz bunu bir seviyede ayarlamak.
seviyede şey yapmalı, götürmeli diyorsunuz.
Tabii.
Şimdi şeyi önce sorayım. Yani siz bile bile zarar edeceğinizi bile bile çeltik ekiyorsunuz. Bu belediyeden bir sürü yer aldı bu vatandaş, ne yapacak? Ekecek mi gene orada?
Onlar 750 bine değil, onlar 1 milyon üzerinde mal eder.
Onlar zararı
Ne yapacak?
Onların arazi kirası 500 bin liradır. Biz burada arazi kirası 250 bin lira koyuyoruz.
Evet. Ha o demiyorum. Ne yapacak bu vatandaşımız? Ekecek mi?
Bugünkü ekecektir.
mecbur üretecek, başka çare.
Zarar ediyorsa.
Zarar eder diye ekecek.
Ama şimdi açık şey yapalım.
Başka çare bulamaz.
İçimizde bir umut da var galiba. Bu çiftçinin umudu.
<clears throat> Şimdi
Acaba düzelir diye bilmem ha?
yine düzelecek.
Gayet tabii bir ümit olabilir.
Değil mi Mustafa? Yani insan gözü göre göre.
Bir ikincisi, çeltik üreticisi bilhassa bizim bu yöredeki üretici aile ziraatı değildir. Büyük çeltikçiler biz bunlara.
Evet.
Bunların elinde eleman vardır, ekipman vardır. Bunu tutamazsınız. Bu iş çalışın.
Çalıştırmak zorundasın.
Bu işçi tutmasanız da siz onu bakmakla yükümlüsünüz.
Evet.
Bugün 1000 dekar bir yer ekende en azından 10 tane, 12 tane aile vardır. 1000 dekar yer, 10 yamak bakar buna. Bir de usta vardır.
Evet.
Olur 11. Bir de aşçı vardır 12. 3-4 de şoför vardır. Bunlar da aile sahibidir. 15 haneye bakmakla yükümlüdür. Bu kişileri bıraktığın zaman gelecek yıl bunları toplayamazsın. Onlar kendine bir risk kapısı arayacaktır. Bir yere gidecektirler.
Evet.
Yıllardır elinde işçidir, çalışmıştır, işini itimat etmişsinizdir.
Şimdi
Mecbursunuz.
işveren tarafından da durum kötü. O işveren yanında çalışan tarafından da kötü galiba.
Gayet tabii.
Çünkü bir işsizlik söz konusu.
Gayet tabii. Sorun çıkıyor ortaya.
Hatta 100 bin dekarı geçen sene Biga taraflarından sağdan soldan bize işçi geliyor. Bu işçiler geldiler geçen sene. Her sene geldiler. Bu sene 35 bine gelirlerse bu işçinin yarısı gelecek. Yarısından da az. Yarısı işçi biraz işsiz kalacak gibi bir sonucu çıkarabilir miyiz?
Gayet tabii. Pirinç üretimi insan emeğine dayalı bir bitkidir. Her ne kadar makine ile olsa da diğer tarım ürünleri gibi insansız olmaz.
Meşakkatli. Evet.
Muhakkak insana gerekli olur. Bugün makineler de vardır. Fakat 100 işçi gerekmişse geçmiş yılda 80 işçiye düşmüştür. 70 işçiye düşmüştür.
Evet.
İlla işçi mutlaka gereklidir.
Ama işçi mutlaka işin temelinde insan gücü var.
Tabii temelde işçi vardır.
Şimdi aklıma başka bir şey geliyor Süleyman abi. Geçen senelerde Türkiye çeltik üretimi tüketimi karşılayamamıştır. Yani üretimimiz az, tüketimimiz fazla. İthal etmek zorundayız biz bunu. Geçtiğimiz yıllarda da böyle. Şimdi bu sene bakıyoruz, İpsala'da daha az bir azalma, belki diğer yerlerde de bunun paralelinde bir azalma düşünülebilir.
Evet.
Bu sonuç daha fazla ithalatı gerektirir. J kanaatin sonucuna bizi getirebilir. Öyle mi? Bilmiyorum. Yani daha fazla ithalat yapın.
Doğrudur. Tabii, tabii, tabii. Bu yıl gerek fiyat yönünden gerekse kuraklık yönünden ekiliş az oluyor. Geçtiğimiz yıllarda ekilişin çok olması nedeniyle yeterli olmadığı halde bu yıl muhakkak ki yetmeyecektir ve ithal etmek zorunda kalınacaktır.
Evet. Değil mi? Daha da ithal edecek. Şimdi çeltik bu ekilişinde zannediyorum bir fiyat ki zarar ediyoruz dediniz biraz sonra. Fiyatların yukarıya çekilmesi lazım biraz. Ama nasıl çekilsin? Bunun üzerine şöyle kısaca görüşlerini alayım. Ne yapılmalı? Süleyman abi senden başlayayım.
Şimdi
Sence ne olmalı yani?
biz
Pardon, bir de şey söyleyeyim. Siz şimdi üreticisiniz, zarar ediyoruz falan diyorsunuz ama ben de tüketiciyim. Dar gelirli bir kişi olarak diyorum ki ben halimden memnunum Süleyman Efendi. Ben ucuz çeltik yiyorum vallahi. Sen kendi haline bak gibi <laughs> düşündüğümüzde varsayalım. Ha, ona göre yani bu düşünceyle ilgili.
şimdi efendim tüm girdilerin üzerine bakalım. Masraflarımız pahalı diyelim. Bir de ithalattan beslenelim diyelim. Burada da binlerle aile var. Çeltikten geçinen.
Evet.
Yalnız dışarıdan gelen mal da kaliteli değil.
Evet.
Veyahut ucuzluğun sebebiyle bizi etkilesin yahut tüketiciyi beslesin.
Evet.
Arada diyemeyeceğim bir zümre var.
Evet.
Bizden ucuz.
Sizden ucuz.
Gelen de ucuz.
Gelen.
Ama yiyen niye ucuz değil acaba?
Nasıl?
Yiyen, tüketen niye ucuz değil?
Ha, tüketen niye ucuz almıyor diyorsunuz. Evet. Şimdi geçen yıl demeyeyim, geçtiğimiz günlerde ayçiçeğinde de benzer bir durum vardı. Mustafa abi bilir herhalde ithalat gümrük hadleri biraz ayçiçekte yükseltildi ve ayçiçek fiyatları yukarıya çekildi. Değil mi? Geçtiğimiz yakın zamanda oldu bu iş. Şimdi acaba böyle bir şey olabilir mi Mustafa abi? Yani ithalat evet, gümrük indirimleri evet ama dozu mu kaçtı bu işin? Gerekliydi ama dozu fazla mı geldi acaba?
Şimdi geçmiş yıllarda fon konuluyordu. Yine ithalat vardı. Türkiye'nin pirinci hemen hemen çok yıllar yetmemiştir. Fon konuyordu. Bu fon üreticiyi de mağdur etmiyordu, tüketiciyi de.
Evet.
Yine öyle bir şeyin yapılması, maliyet hesaplarının çıkarılması, aşağı yukarı hesap edilmesi, üreten de bir şey kazansın ama tüketen de büyük zararla karşılaşmasın.
Evet. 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 Bu rakamlarımızı kurumlarımız, kuruluşlarımız aracılığıyla ilgililere herhalde iletiyoruz değil mi Mustafa abi?
Böyle bir kurum kuruluş yok tarım kesiminde. Bunu iletecek bir şey yok yani.
Biz sahipsiz miyiz diyorsun.
Bilhassa bu yörede yok. Tabii tarım kesiminde bilhassa İpsala yöresi.
Peki.
Bununla ilgilenecek kişiler Ziraat Odası'dır.
Evet.
Ziraat Odası Başkanı'nı biz tanımayız zaten, bilmeyiz kim olduğunu.
Peki kimin başı?
O bizimle ilgilenmez, biz onunla ilgilenmeyiz, böyledir.
O zaman bir kopukluk mu var burada yani?
Başıboştur.
Bir
Yok kopukluk yok o kadar da acı.
Ziraat Odası Başkanı ama siz tanımadığınızı söylüyorsunuz. Fonksiyonunu mu yitirmiş?
Ha, ilgisiz.
Tabii, ilgisiz.
İlgisiz. Evet, yetkileri sıfırlanmış falan öyle mi?
Yalnız ve yalnız seçimde bir araya geldi bir gün, ondan sonra yok hiç.
Ha, seçimde bir. Evet. Şimdi bir soru daha geldi aklıma. Çeltik pahalı üretiyoruz. Zarar da ettiğimizi varsayalım. Pekala, bunun alternatifi İpsala'da çeltik yerini alabilecek başka bir bitki düşünebilir miyiz?
İşte asıl problem orada. İpsala Ovası iklim bakımından en uygun bitki pirinç üretimidir. Başka alternatif bulmak çok zor oldu. Ayçiçeği bu pirinç verimi kadar veremez. Pirinç 500 kilo normalde biz kabul ettik. Bugün 500 kilo ayçiçeği dekarını almak imkansız.
Evet.
Buğday ova arazi için yazık oluyor. Kışın kış mahsulüdür. Yağış geçerse, yağışlı yıl olursa buğdaylar yazık oluyor. Sudan ölüyor.
Şimdi tamam da ama çeltik ekimi bize zarar gösteriyor. Hiç değilse bu ürünlerden kar ederiz. Evet, çok büyük karlar etmeyiz ama kar ederiz. Yani onun için sordum.
Yok, yanlış.
Yanlış mı düşünüyorum? Yanlış düşünüyoruz. Ha, onu...
Biz şöyle bir şey.
Hı.
3 sene oldu değil mi? Ne zaman Rusya'da o nedir rektör ne patladı? Bu yazdan beri,
Ha.
Çornobil
Çernobil hadisesi.
Çernobil hadisesinden beri bugüne kadar kavun karpuz yapıyorduk.
Evet. Radyasyon etkiledi bizi tabii. Büyük ölçüde etkiledi. Kavun karpuz bitti.
Kabak çekirdeği yapıyorduk ve bundan buna eşit verim alıyorduk.
Kabak çekirdeği bitti. Kar sağlıyorduk, verim alıyorduk.
Kâr sağlıyorduk.
Evet. Onlar da bitince mecbur çeltiğe sarılmak.
Onları da hala bugün Ziraat Teşkilatımız 4 sene daha ekimi yasaklamış durumda. 4 sene daha kabakgillere ektirmiyorlar.
Evet. Evet. Ne yapalım biz?
Ne yapalım? Bundan başkası yok. Gözümüzle görse, bitsek de bitene biz bitiyiz, başkası gelecek.
Son çare çeltik. Evet, son çare çeltik diyorsunuz.
Çünkü malzememiz,
Çeltikten. Evet.
elimizdeki malzememiz, affedersin nasıl söyleyeyim, makinemiz, demirbaşımız, insanımız hepsi profesyonel.
Evet. Evet. Mecburuz biz bu şeyi çalıştırmaya diyorsun.
Mecburuz. Mecburuz. Bitene kadar.
Yani bu çark dönecek.
bir sanat haline gelmiş bu. Yani pirinç ekimi bir nevi bir bilgi isteyen, bir sanat isteyen.
Evet.
Yıllarca yamaklık yapmış, 10 yıl, 20 yıl yaptıktan sonra bir usta olabiliyorsun.
Evet. Evet.
Bir makineyi kurmak, çeltikte pompacı kurmak, bunlar sanat meselesidir.
Evet.
Pirinç ekmeyen yere gitsiniz bunu kuramazlar, bilemezler.
Tabii bu bilgi birikimini değerlendirmek, sermaye birikimini değerlendirmek
Bu sanatı bırakıp başka bir tarafa gitmek çok zordur.
zor tabii. Yani siz şimdi kalkın doktorluk yapın bu şeyi veya doktor kalksın çeltikçilik yapsın.
Evet, tabii.
Örneğin yani takdir ediyorum, takdir ediyorum, çok zor.
Yıllarca bir acemiliği onun işi.
Bir soru daha Mustafa abi size yöneltmek istiyorum. Dinle, imanla paranın kimde olduğu belli olmaz ama biz sizi biraz zengin biliriz. Bilemiyorum, bir çeltik fabrikası kuracak kadar birikiminiz var mı yok mu? O ayrı iş. Ama desek ki size Bir çeltik fabrikası kuruyoruz veya alın size bir çeltik fabrikası, bu çeltik üretiminden vazgeçin. Ne yaparsınız? Nasıl bir tavır takınırsınız? Neden?
Şimdi çeltik fabrikası işi, o da ayrı bir konudur.
Yani risk bakımından ben biraz da...
Risk, hepsi bir ticarettir neticede. Pirinç ekimi de bir ticaret gayesi yapılmıştır. Çeltik fabrikası, bizim yalnızım ben. Mecburen bir tarafa bakabiliyorum. İkinci bir iş.
Evet.
Her iş bizzat takip ister, kontrol ister. Birine gidersen diğeri kalacaktır.
Evet.
O bakımdan ben şahsen düşünmüyorum.
Düşünmüyorsunuz.
Düşünmüyorum.
Abi çeltik fabrikası mı çeltik ekmek mi dedim.
Çeltik fabrikasında esnaf yetişmek lazım. Ben misal kendim için söyleyeyim, 60 yaşındayım. Bundan sonra ben esnaf.
Esnaflık bilmeyiz biz diyorsunuz. Onun için biz
Esnaflık başka bir konu. Çiftçilik başka bir konu.
bırakın biz toprakla uğraşalım. Biz esnaflıktan anlamayız.
Bizim ömrümüz burada biter.
<laughs> Benim bir arkadaşım vardı İstanbul'dan. Burada geldi çeltik ekti. Dedim ya bırak sen bu işleri. Vatandaş ekiyor zaten. Sen bunlardan al. İşle bak rahatına. O sene ne yaptı? Epey zarar da etti galiba. En sonunda fabrikayı kurdu. Nasıl diyorum? Bilmi rahatım şimdi diyor. Herhalde biraz daha riski az fabrikacılığın değil mi?
Fabrikacılık hazıra al.
Yani hazır al.
Döner taşın kepeğe kalsa kârdır.
Döner taşın kepeği kalsa kârdır. Bu güzel <laughs> bir cümleydi. Evet.
Tarımda birincisi tabiat şartları müsait olması lazım. Tabiat şartları müsait olduğu zaman yeterli ürünü alırsınız.
Evet.
Fiyat da iyi ise
Evet.
siz de anlayamazsınız ki bir para kazanırsınız. Yani bir yere sizin emeğinizin karşılığıdır ama bilemediğiniz koşullar denk gelmiştir, olmuştur.
Tabii.
Ticarette öyle değildir. Ticarette mecburen aldığını verdiğini hesap edeceksin.
Hesap edeceksin.
Tabiat şartı olayı girmez ortaya.
Tabiatla pazarlık yok orada. O kendi kendine bir pazarlık.
Tabii.
Evet.
500 kilo derken 600 kilo oldu. Biz 500 hesaplıyoruz. 600 kilo 100 kilo fazla kazandık.
Tabii.
Ama bunun aksi de oluyor. 400 olduğu zaman da
Ama üretmek güzel bir şey değil mi yani?
o da ayrı bir zevktir tabii.
Üretmenin ayrı bir zevki var.
Tabiatla mücadele.
Şimdi efendim zaman epey geçiyor. Süleyman abi son bir cümle ne dersiniz çeltik ekimi konusunda, çeltikçilik konusunda İpsala ile ilgili olarak? Son bir cümle.
Biz şöyle bir şey deriz. Bizim büyüklerimiz zamandan teşebbüs etmemişler. İdarecilerimiz, milletvekillerimiz. Eğer tüm barajlarımız bugün hazır olsaydı, İpsala sonra kadar barajımız, biz gene bu çeltiği ekerdik. Toprağımız da bize yeterli olurdu. Ve İpsala Yarım Türkiye'yi beslerdi.
Evet. Yani Türkiye'de baraj hadisesi gecikmiş bir hadisedir diyorsunuz.
Yine de besler. Evet. Hele hele İpsala.
Evet. Teşekkür ederim.
Hele hele İpsala'nın.
Abi size son cümle diyelim.
Doğrudur abimiz söyledi. Daha eskiye dayanan tedbirler alınsa idi bugün Türkiye'nin %33-%35 civarındaki pirinç üretimini İpsala yöresi sağlar.
Evet. Evet.
Ve hiç olmazsa <clears throat> bu yıl %25 civarında bir üretim yapabilirdi. Daha birkaç baraj olsaydı, bunlardan birer miktar ekim müsaadesi ve stoklama suları imkanları olsaydı ama maalesef olmadı. Tabiat şartlarında çok kurak geçmesi bu yıl bu işi etkiliyor.
Bu yıl kötü bir yıl geçireceğiz zannediyorum.
Evet. İnşallah iyi olur. Bundan sonra iyi olur.
İnşallah. Evet.
Geçmiş yıllara nazaran daha yağışlı bir yaz olur, bahar olur. Belki telafi edilebilir.
Evet. Efendim programımıza katıldığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Bütün halkımıza bol ürünler diliyorum. İnşallah düşündüklerimiz hep birlikte gerçekleştiğini görürüz. Mutlu oluruz. Teşekkürler efendim.
Tamam.
Quand j'entends la mélodie qui m'a donné tant de joie, je sais que cette nuit-là, notre amour a pris sa vie au cœur de Solenzara.